Ee başçavuşum ne yaptı çocuklar?
Götürdüm onları Asteğmen'im orada evine.
Hı.
Yarın ben de çarşıya indiğimde buluşacağız.
E sen de gitseydin ha?
Osman yok ya şimdi Asteğmen'im ya. Denk gelmedi işte. Şu uşak hayırlısıyla bir evlensin de. Ona daha da izin yok.
<laughs> Niye ya? Hayrola bir sorun mu var?
Ya.
Ee?
Ben darlandım Asteğmen'im, çıkıp bir devreye atayım da kendime geleyim ya.
Ay. <laughs> Allah Allah. Sanki İstiklal Caddesi'ne çıkıyor.
Ula bu ne soğuk ya.
Durali!
Kim ula o?
Durali!
Ne yapıyorsun ula sen?
Komutanım! Durali!
Ula sen kimsin de bana adımla hitap ediyorsun? Edepsiz adam.
Durali!
Ula ben şimdi senin...
Parola komutanım.
Ula tombalı. Kafayı mı yedin sen oğlum?
Hayır komutanım, İşaret Durali.
Kim dedi ula bunu sana?
Çavuş Taner Öztan.
İşaret Durali, parola ne?
Leyla.
Geç ula yerine. Nerede ula o gülhane maymunu?
Müerrem mi komutanım?
Yok ula çavuş.
Cavuş. Cavuş Taner orada komutanım.
Gel ula buraya.
E, emredin komutanım.
Ula ben sana şimdi üç ay nöbet tutturayım mı he?
E, emredersiniz komutanım.
O nasıl parola işaret aslanım öyle? Manyak mısınız ula siz?
Hangisi komutanım?
Ula Durali Leyla diye parola işaret mi olur?
Ama...
Oo, çok ayıp ya. Hakikaten mi ya?
Ama komutanım siz söylediniz.
Ben mi söyledim?
Siz.
Ben
Kendisi mi sürdü parolayı? Allah Allah. Herhalde gidecek kendine üç ay nöbet yazacak. Demek ki.